Tunalı'dayız.
Ben şimdi adını öğren.
Sizi Kuğulu Park'a getirdim arkadaşlar.
Hilal ne haber? Hilal ne haber? Kuğulu Park Twerk Partisi'ne hoş geldiniz gençler.
Seymenlerle sandviç yemece. Gel oğlum. Boncuk. Boncuk. Tunalı'dayız. Sizi hiç Tunalı'da gezdirmemiştim değil mi? Maskelerle maalesef. Çoğu mekan henüz açılmamış çünkü sabahın erken saatlerindeyiz. Yine de keyifli bir yerdir burası. Şöyle sokaklarını göstereyim size. Hmm. Olmuş geliyor. Nasıl bir reklam almışlar? Kaydırmalı link gibi bir şey mi?
Değil mi? Yazmış işte. Toplam on dört milyon takipçisi varmış.
Oo. Ne yapıyorlar ki o kadar takipçi kazanıyorlar?
Benim işte tatil gibi pizza alıyorsun. Hmm, geldi akşam güzel.
Kendisinden soda falan almış herhalde. Dediğin doğru herhalde. Değil mi?
üç yüz metreden tanırım ya.
Soda iyi geliyor mu peki akşamdan kalmaya?
Şu açılsa da açılsa da biz de başlasak.
Sana tahminimi söyleyeyim mi?
Hı.
Bir sonraki sene yaz da olmaz. Çünkü kış çok zor geçecek hastalık açısından.
Tabii.
Onun takip ettiği yaz açamazlar.
Bence alışacağız, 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 kapatacaklar. Diyecekler ki korona bitti, yendik.
Sağlıksal anlamda bir gelişme olmaz tabii. Gerçi gelişme olsa da biz alamıyoruz. Yaptığın hesapta.
Hı hı. O kendi gelene kadar bir şeyini yapar kaçarız.
Hey! Sizi Kuğulu Park'a getirdim arkadaşlar.
Başta abla Hilal ne haber? Hilal ne haber?
Arkasından seslenebilirsin.
Hilal. Hilal.
İsim yazılı kolyelerden bahsediyoruz. Sizce takmalı mıyız, takmamalı mıyız?
Boklu Hilal.
Sakıncaları var çünkü.
Boklu Hilal.
<laughs>
Hilal altına kaçırıyor. Aysın gölgeler.
Bir de maskemiz var. Kimin ne konuştuğu da belli değil, değil mi Fatih?
Evet. Evet. Kuğulu Park Twerk Partisi'ne hoş geldiniz gençler. Çekerler mi ki? O Esin çok güzel. En önde, en önde boş yer var ve sen şu anda kaptırdın.
Tamam, tamam bebeğim.
Şu anda kaptırdın. Tamam.
E ben şu an normal hızımda yürüyorum aşkım.
Şu anda kaptırdın yani. Sana diyorum ki acele et diyorum.
Allah Allah. Evet.
Kuğuları yakından çekeceğim ben. Kuğuları çekeceğim yakından.
Hani neresi, nereyi kaptırmışım?
Şu soldaki tek başına oturan çocuk.
E, tamam kovalarız onu.
Sen halledersin o işi.
Şurası nasıl? Şurası da gölge gibi.
Şu çocuğun olduğu yere kalkar mı acaba? Otur bakalım ya. Orası gölge değil de işte.
İstiyorsan çimenlere oturalım.
O çimenler oturma.
Kuğulu Park'tayız arkadaşlar. Burası da yemyeşil bir yer ve kuğularıyla ünlü bir yer. Biliyorsunuzdur herhalde ama Ankara'yı bilmeyenler için enteresan bir park olduğundan mütevellit sizi burayı gezdirmek istedim.
Araştırıyorum.
Ne araştırıyorsun?
Atom.
Kendini mi görmek istiyorsun? Ah.
Atomu parçalayacağım.
<laughs>
Bitti.
Yılın sevimli aday, adamı. Ödülü size veriyorum. Oturuyoruz. Termosumuz var, çay içiyoruz. Simit yedik geldik ama sandviçlerimiz de var ama onu Seğmenler Parkı'na saklıyoruz. Buradan Seğmenler'e geçeceğiz çünkü Seğmenler buraya çok yakın.
Beni çeker misin?
Tunalı'yı sevmeyen ölsün mü?
Buralarda böyle kışın kar yağdı burayı kapatırlardı, böyle kızak yapardık aşağıya.
Yok daha neler.
Tabii canım.
Gerçekten mi?
Evet. Hemen kar yağdı mı kapatırlardı Tunalı'yı. Halk, bütün herkes iner caddeye kayarlardı.
Tunalı'da eskiden zaten e, herhalde şeyler yokmuş değil mi, arabalar? Şehir, ben bilmiyorum.
O bir dönem olmuş, çok eski ama ben de bilmiyorum.
Ha öyle mi?
O çok eski.
Tunalı'da yürüyen bir Tunalı bebesi. Tunalı'da böyle mi yürüyorsun bebeğim sen? <laughs> Çay isteyen çaycı geldi. Ve şimdi Seymenler'deyiz. Uçsuz bucaksız bir yeşillik göstereyim size. Günü burada tamamlayacağız arkadaşlar. Çayımız var, sandviçimiz var ve ayakkabılarımı çıkardım bile bakın. Kitap okuyan var, çocuğuna masal anlatan var. Bedava masal dinliyoruz bu arada. <laughs> Tam önümüzde bir çekirdek aile var çünkü. Çok büyük bir park burası. Arkadaşlar Seğmenler Parkı. Su da var as- aslında aşağıda. Ama bayağı aşağı inmek gerekiyor. Seğmenlerle sandviç yemece.
Soğuk çay.
Nereye bağlayacaksın?
Poppy, Poppy,
Boş var. Ya da bak şu ağaç var ama orada bize rahatsız.
Poppy. Gel oğlum. Boncuk. Boncuk. Sana diyor oğlum, kızım.
Yok yok.
Değil, <laughs> herkesin.
Onların da o, o boncuk da herkese.
Kim kimi ısırır onu bilmiyoruz. Popi ne oldu? Yok, Popi ısırmıyor. Popi'ciğim. Ne oldu kızım?
Boncuk. Boncuk kız. Kızım. Sana mı sesleniyor kardeş? Boncuk şu iki kardeşin ama onlardan çok herkesin. <laughs> Herkese gidiyor, kendi sevdiriyor. Boncuk da herkese sosyalleşecek illa.
Hmm. Burası tatlı belden iyi ya.
Evimizin dibi bebeğim.
Hmm. Böyle köpek var.
Ama Poppy çok istemiyor galiba.
Bence sahibine sıkıntı yok.
Poppy sosyalleşmek istemiyor. Boncuk sosyalleşmek istiyor. Küstü gidiyor. <laughs>